Yuvayı dişi kuş kırar demişler. Emme bilememişler. Yuvayı kim kurar? Beyaz, beyaz, beyaz. Yılmaz Beyaz Eşya. Evlerinizi kim güzelleştirir? Beyaz, beyaz, beyaz. Yılmaz Beyaz Eşya. İşlerinizi kim kolaylaştırır? Beyaz, beyaz, beyaz. Yılmaz Beyaz Eşya. Peki mutluluğun rengi nedir? Beyaz, beyaz, beyaz. Yılmaz Beyaz Eşya. Mutluluğun tek adresi.
Sen şimdi öyle manileri güzel diziyorsun da indirim var mı indirim? Ondan haber versen bize.
Var tabii var. Olmaz mı? Bugüne kadar görülmemiş indirimlerimiz var.
Ne varmış lan biz de bilen bakayım ha? Belki uygun bir şey varsa biz de alırız.
Şey var. Fırın alana buzdolabı bedava. Saç kurutma makinesi alana televizyon bedava.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Batacak mı beni? Geliyorum lan oraya. Ne diyorsun sen?
Vallahi televizyon bedavasa ben mi kurutma makinesi alırım? <laughs>
Ben de çamaşır makinesi alırım. Onun yanında ne veriyorsun?
Ne diyorsun lan sen? Ne kampanyası lan? Batacak mı lan sen beni?
Yılmaz abi adamdan yeni indirimler istiyor. Bugüne kadar görülmemiş kampanyalar istiyor.
Yok kardeşim, hiçbir şey vermiyorum ben. Kampanya vardı evet. Ama şu dakika itibariyle kampanya mampanya bitti. Ha yeni kampanyalarımız var. Onun için de ilçedeki şubemize geleceğiniz. Orada yeni kampanyalardan yararlanacaksınız gari.
Oo, sen de yolunca gaz arıyorsun ha. Dükkana gelen de bizi kafa kola al değil mi? Ha?
Bırak lan şunu, üçkağıtçı bu. Ha? Ben çamaşır makinesi alacaksın da kıyında bir şey vermeyeceksin ha? Olur mu lan öyle şey? Tövbe tövbe.
Rezil ettin lan beni. Rezil ettin. Yürü gari başka mahallelere gidiyoruz. Orada tokmaklayacağız davulu. La cizini vermesin senin. Tellal yaptık seni, hiçbir işe yaramıyor. Terbiyesiz. Lan dombili, ektir lan arabayı, çalışmıyor. Ulan Sebahattin, bunlar hep senin yüzünden. Sulu benzin verdin bana. Su katıyorsan benzine. Satikar.
Dur lan dur, yardıma gelem dur.
Ektir gari.
Gel bakayım gel.
Yılmaz Beyaz Eşya. Yılmaz Beyaz Eşya.